Kahkaha deyince biz...
Çok merak ediyorum bu nasıl oldu ya.
<laughs>
Şöyle yapsaydım.
Copoint Design'dan herkese merhaba. Yepyeni bir tasarım özel programı ile tekrardan karşınızdayız. Bugün İstanbul Çatalca ilçesine tasarlamış olduğumuz projemiz hakkında mimarlarıyla beraber sohbet gerçekleştiriyor olacağız. Öncelikli olarak projemizin takım lideri İlknur Hanım'a sözü vermek istiyorum. İlknur Hanım, projemizle alakalı bizlere biraz süreçten bahseder misiniz? Burada öncelikli olarak müşterimizin istekleri, müşterimizin isteklerini nedenli projeye aktarabildik? Bunlardan bize bahsederseniz sizlerden dinlemiş oluruz.
Öncelikle müşterimiz bizimle irtibata geçtiğinde bir takım ihtiyaçları vardı. Bizim için en spesifik olan iki tane bağımsız bölümü tek bir yapıda çözmek istediğiydi. Çünkü iki ayrı aile olarak yaşamak istiyorlardı bir yapıda. En spesifik çözdüğümüz nokta bu oldu. Bunun dışında işte tasarıma başlarken öncelikle ekip olarak fizibiliteyle başlıyoruz. Yani arazinin durumu neydi ya da nasıl olacak, nasıl tasarlanabilir, bunun işte nereden ışık alabilir gibi bir takım çalışmalar yaptık. Sonra müşterimizin bu ihtiyaçlarını bu analizlerle beraber bir araya getirdik. Sonrasında plan aşamasında, tabii bu aşamalarımızı hep müşterimize danışarak, müşterimize ileterek, anlatarak, online görüşmelerle daha proje ilerlemeden bir noktaya ulaştırdık. Yani hani ilerleyebileceği bir noktaya ulaştırdık. Sonrasında tabii ki bizim bir sonraki yaptığımız aşamada şu oluyor. Bütçe endeksli bir çalışma yapıyoruz. Her aşamada müşterimize daha başlarken bunun maliyetinin yaklaşık şu kadar olabileceğini müşterimize her aşamada belirttik. Sonrasında ilk olarak mimar arkadaşımız planlara başladı. Planlamalardan sonra yine müşterimize iletişime geçtikten sonra 3D aşamasına geçtik. 3D aşamasından sonra da peyzaj mimarı ve iç mimar arkadaşımız devreye girmeye başlıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde benzer süreçleri iç mimar arkadaşımız ve peyzaj mimar arkadaşımız da süreci ilerletti. Buradaki en önemli şey müşteriyle sürekli iletişim halinde olmamız. Müşterimiz profil olarak ne istediğini bilen bir müşteriydi. Aslında başlangıçta ne istiyorsa sonucunda da o şekilde devam etti. Daha çok maliyet olarak da mimariye ağırlık verdiğimiz bir proje oldu. Projemizin arsası biraz geniş olduğu için peyzaj noktasında biraz daha bahçe duvarlarına ağırlık verdiğimiz için yapısal ve bitkisel anlamda biraz daha sade bir tasarıma gidildi. Genel olarak bu şekilde müşterimizin hem bütçesine uygun hem de onun ihtiyaçlarını hizmet eden, herkesin de içine sinen, hem müşteri açısından hem tasarımcı ekibimiz açısından içine sinen bir tasarım süreci oldu.
Süreçten güzel bir şekilde bahsetmiş oldunuz aslında. Burada şeyi sormak istiyorum. Fizibilite aşamasında, yani daha doğrusu bu arsayla alakalı fizibilite çalışmaları yaparken bizi en çok belirleyen unsur ne oldu veya bir sonuç ne oldu? Yani hangi sonuçtan etkilenerek aslında tasarımımızı ona göre şekillendirdik?
Şöyle, arsamız aslında çok eğimli bir arsa değildi. Hani fizibilitede bizi en çok zorlayan şey arsanın eğimi oluyor öncelikli olarak. Çünkü oraya bir yerleşim belirlemek oluyor. Sonrasında müşterinin yönelmek istediği manzara ve bizim önerdiğimiz manzara oluyor. Bununla beraber zaten bölge olarak ılıman bir iklim, İstanbul bölgesinde olan bir proje olduğu için bu şekilde fizibilitemizde de işte güneş, gölgelenme gibi durumlara göre evin yönlenmesi gibi durumlar bizim için önemli oldu.
Evet. Ya aslında bölgeyi iyi bir şekilde analiz ettikten sonra o bölgeye göre de çalışmalarımızı yapmış olduk. Tabii arsanın eğimli olmaması biraz daha bu tasarımları rahatlatmış olurken aslında ben de mimar olarak eğimli arazilere tasarım yapmak da hoşuma gidiyor açıkçası.
Hı hı.
Yani ondan da keyif alıyoruz. Ama tabii bu arsa arazi veya da daha düz bir alanda daha rahat müdahale edebildiğiniz bir alan haline gelmiş oldu.
Aynen.
Burada plan çalışmalarıyla da aynı şekilde, yani vaziyette ilk başta düşünüp sonrasında arazideki alanımızı nereye oturtacağız, yapıyı nereye oturtacağız, bunu planladıktan sonra bunu zaten plan aşamalarına geçiyoruz ve burada plan aşamalarında müşterimizin özellikle bizlerden bir talebi olmuş muydu? Bunu da Sultan Hanım'a sormak istiyorum, projemizin mimarına. Burada planla alakalı nasıl bir istekleri oldu? Çünkü iki tane farklı girişi olan iki katlı bir yapı aslında tasarlamış olduk. Ben baktığım zaman plan olarak genelde örtüşen alt kat ve üst kat bir, fakat bazı alanlarda bir değişiklik, yani üst katta bir alanda değişikliğimiz var. Bunlardan da bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki müşterimiz burada bizden iki katlı ayrı bölümlerden oluşan iki katlı bir yapı istedi. Ama aynı ailenin bireyleri olduğu için biz peyzaj unsurlarını ve giriş verandasını, merdiveni ortak kullandırdık. Alt katta tamamıyla müşterinin isteklerine yönelik iki odası ve bir salonu olan yarı açık diyebileceğimiz bir mutfak tasarımı. Burada iç mimar arkadaşımız da zaten devreye girerek oradaki müşterinin isteklerine göre orada bir kapı tasarımı yapıyor. Müşterimizin bizden istediği aslında hafif bir böyle ormanlık alan vardı. Oraya doğru yönelmekti. Hem de kendi bahçesine doğru yönelmekti. En çok istediği şey aydınlık, ferah, yüksek tavanlı bir eve sahip olmaktı. Bunun için biz mutfağı da, salonu da verandaya bakar şekilde tasarladık. Verandadan da bahçeye dağılacak şekilde. Müşterimizin dediğim gibi yüksek tavanlı ve geniş, çok geniş pencerelere sahip olmak istiyordu. Bunun için de yine üst katta da biz tavanı açarak bir beşik çatı tasarlamıştık. Bunu yine iç mimaride Renderlarımızda da görebilirsiniz. Orada farklı bir pencere tasarımına da imkan sağladı. İşte üçgen bir pencere tasarımı çıktı. İç mekanda yine keza öyle. Salonla mutfağın bölücü kapısında. Bizden aslında gayet net istekleri olmuştu. Zemin kat bahsettiğimiz ailenin isteklerine göre, üst katta diğer ailenin isteklerine göre bazı ufak tefek değişiklikler oldu. Orada bir salonu geri çekerek ileride kış bahçesine dönüşecek bir alan da yarattık. Zaten balkonu da büyük, keyifli bir balkondu. Bizden hep böyle balkon ve veranda noktasında geniş, çok vakit geçirilebilecek, manzarayı izleyebilecekleri bir, orada hem işte yemek yenebilecek vesaire bir geniş bir alan yaratmamızı istemişlerdi. Yine odalarda kişisel olarak işverenimizin tercihlerine göre ufak tefek değişiklikler oldu. Yine cephede de müşterimizin bir çatılarda bizden istediği daha böyle gösterişli bir tasarıma gitmek vardı. Onun için birazcık daha böyle geniş saçaklı bir tasarıma yöneldik. Ama genel olarak yalın bıraktığımız, sadece işte boya, sıva ve bazı yerlerde antresit renk girdiğimiz bir cephe kurgusu çıktı meydana. Bu şekilde hem müşterimizin hem de bizim tüm ekibin içine sinen, başta hayal ettiğimiz gibi sonlanan bir yapı tasarımı oldu. Bu şekilde.
Evet, fazlasıyla iyi özetlediniz aslında durumu, tüm süreci mimarideki. Burada dikkat çeken şey yapıyla alakalı. Bence salon kısmındaki o çatıyı görebilmek bence keyifli. Yani burada tasarlamış olduğunuz beşik çatı, iç mimarideki oraya dokunuşlar, oraya atılan latalarla beraber ben çok keyifli bir hale alıyor. Sonrasında salonla balkonun birleşmesi, aynı şekilde alt katta da yine salonla verandanın beraber birleşmesi, bir bütün olması ve buradan bahçeye açılabilmek bence çok keyifli olduğunu düşünüyorum projede. Buraya salondan veranda ve oradan da bahçeye açılmışken sözü de Şeyma Hanım'a vermek istiyorum. Buradaki peyzaj tasarımıyla alakalı yine sizler de biraz süreçten bize bahsederseniz burada müşterimizin isteklerini ne kadar yansıtabildik veya müşterimiz peyzajla alakalı ne kadar talepleri oldu proje üzerinde.
Şöyle bir durum var burada Türker Bey. En başta müşterimizin isteklerinde biraz daha kapsamlıydı aslında havuzumuz. İşte verandayı daha geniş bir şekilde yaparak, birleştirerek bir kış bahçesi planımız vardı. Ancak müşterinin bütçeyi en çok kıstığı nokta peyzaj oldu. Bunun nedeni de bizim projeyi yaptığımız arazi iki arazi aslında. Müşterimiz bu ikisini birleştirdi ve etrafına bir duvar örmek durumunda kaldık. Bu duvarlarda betonarme olunca ve mahremiyeti de çok fazla sağlaması istenince hem isteklerini karşılayacak yükseklikte oldu. Hem de malzeme olarak biraz bütçeyi aştı aslında. Bu nedenle sınırlandırma yaptıktan sonra biraz peyzajdan kısmalara gittik. Önce havuzu çıkarttık. Daha sonra o kurgulayacağımız verandayı çıkarttık. Bu şekilde ilerledik. Aslında İlknur Hanım'ın dediği gibi arazi en başta fizibilitede çok fazla eğimli gözükmese de iş tasarlamaya geldiğinde ve bize kotu verdiklerinde, yerleşim kotunu verdiklerinde Biraz dolguya gitmek durumunda kaldık. Şimdi evi konumlandırdığımız noktada dolgulara gidince haliyle aşağıdaki arazi biraz daha aşağıda kalmış oldu. Bu nedenle bizim duvarlarımızda çok fazla kot farkı var ve alt bahçeye inerken oldukça eğimli bir yoldan yürüyoruz aslında. Bu noktada bir de bütüncül bir tasarım olmadı alt bahçe ile üst bahçe. Bunun sebebi de şey oldu, tamamıyla peyzaj ögelerini hep üst bahçede yapmamız istendi. Ve açıkçası birden sert zemini kesmek durumunda kaldık. Aşağıya çok fazla maliyetli bir şey yapmak istemedik. Çünkü müşterimizin daha sonra orayı satma gibi bir planı vardı. Bu nedenle olabildiğince yukarıya odaklanarak, çevre duvarları referans alınarak sert zemin oluşturuldu ve otopark düşünüldü. Kendileri için de çok önemli bir nokta olan ferforje ürünler istiyorlardı. Yani bunları ve bitkiseldeki kırmızı seçenekleri sadece müşterimize karşılayabildik.
Evet. Yani burada bence giriş alanında özellikle rüzgarlığın ön tarafındaki o bitkisel tasarım çok hoş. Girişteki sert zemin çok hoş. Yani direkt yönlendirici aslında bir unsurlar oluşturmuşuz. Ve sizin değerlendirme videolarında da aslında bunları söylemiştim. O meyve bahçesinin içerisinde meyve ağaçlarının olduğu yerde tam arasında bir yürüyüş yolu bırakmıştınız, yürüme alanı. O yolda kesinlikle çok keyifli zaten. Projemizin detaylarından da ulaşılabilir oradaki o detaylara da. Yine de müşterimizin o istekleri bazında veya bütçe orantısında iyi bir peyzaj tasarımı yapıldığını düşünüyorum. Yani ve projeyle de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Burada peyzajın yanı sıra bir de iç mimariyle alakalı konuşmak istiyorum. Sıla Hanım, burada iki kat aynı aslında tasarlamış olduğumuz veya plan olarak aynı düzlemde olan fakat iç mimari tasarım anlamında da mahalleler bazında da farklı istekleri olan bir projeyle karşılaştık. Sizler de bu projede en keyif aldığınız tasarım veya en keyif aldığınız yer neresiydi? Tasarımını yaparken hoşnut duyduğunuz alan neresiydi? Onunla söze başlarsanız sonrasında getirebilirsiniz diye düşünüyorum.
Tamamdır, tabii ki de. Aslında şöyle iki farklı yaşam söz konusuydu tek yapıda arkadaşımızın dediği gibi. Ama stil olarak da tarz olarak da birbirlerine benzerlerdi. Bu sebepten dolayı çok sıkıntı çekmedik. İkisinde de aynı stili devam ettirdik tasarımsal olarak. Birbirinin devamlı ve bütünlüğü şeklinde hareket etti. Yani dışarıdan değil de evin içinden girilseydi üst kata kimse bu konuda yabancılık çekeceğini düşünmüyorum. Tasarım dili bir bütün haldeydi. Evde de en keyif aldığımız noktalar bence salon tarafındaki nişler oldu. Özellikle zemin kattaki o salon kısmında hem tavanda kullandığımız hareketlerle, Sultan Hanım'ın yaptığı mimardan gelen hareketlerle hem de bunu iç mimaride desteklemeyi amaçladık. Zaten müşterimizin bizim için, yani bize gelmesindeki en büyük sebeplerden biri de bu deprem bölgesinde olduğu için Bunun bir tedirginliği vardı ve bizden özel olarak hani bunlara dikkat etmemizi istiyordu. Biz de bunu iç mimarda özellikle hani hem mimarda ve yapıda olduğu gibi iç mimarda da bunu destekleyerek müşterimize bu konuda bir rahatlık sunmak istedik. Daha çok böyle duvara monteli, depreme dayanıklı ve deprem zamanında anında oluşabilecek şeyleri önleyebilecek şekilde bir tasarım dili oluşturduk diyebilirim. Bu şekildeydi. En keyif aldığım kısım da mesela zemin katta da yine yaptığımız tasarımlar oldu ama bence birinci katta yaptığımız çatıdan gelen tasarımdan kaynaklı duvar tasarımıydı, tavan tasarımıydı. Tavan latalarıyla birlikte o nişlerin, TV ünitesindeki nişlerin hareketlenmesi bence daha bütüncül duruyordu. O yüzden o alana ayrı bir parantez geçebilirim.
Yani benim de iç mekanda herhalde en beğendiğim alan orası oldu. Yani oranın hem mutfakla salonun beraber olan kurgusu, sonra oranın daha ferah gösterecek işte çatının formundan dolayı olan tavan latalarının, tavanı görmüş olduğumuz o tasarım ve oranın balkonla beraber birleşmesi ben çok keyifli bir alan oluşturdu. Bir de şey sormak istiyorum Sıla Hanım, burada özellikle bu iç mimardaki stili uygularken, Japon stilini uygularken müşterimizin mi özellikle böyle bir tercihi vardı yoksa sizler bu evle daha uyumlu olacağını düşündüğünüz için mi böyle bir stil üzerine yoğunlaştınız?
Şu şekilde oldu Türker Bey. Zaten müşterilerimize onları daha iyi anlayabilmek için belli başlı formlar gönderiyoruz ve onları analiz etmek için de talep formları oluşturuyoruz. Bu analizler sonucunda, müşteriyle yaptığımız toplantılar sonucunda aslında müşterimizin kafası bu anlamda biraz karışıktı. Çünkü stil olarak birden fazla istediği stiller söz konusuydu. Ama istediği yalınlığı da o stillerle yakalayamıyorduk. Burada tabii ki de bizim de bazı yönlendirmelerimiz sonucunda Japon stilinin onlar için daha uygun olduğunu sonucuna vardık. Çünkü onlar da hani daha böyle minimal bir yaşam istiyorlar, doğayla iç içe bir yaşam istiyorlar. Zaten Japandi'nin kültüründen gelen köken de bu şekildeydi. Yarıda İskandinav kültürünü birleştirmek istediler. Rahat ve konfor ama o kadar da göze batmayan bir stil oluşturmak istedik. Bu sebeple Japandi'ye doğru müşterimizi yönlendirdik. Bence onlar da bu durumdan memnun kaldıklarını düşünüyorum. Çünkü tasarımı gördükçe, planlar işleyince stille ilgili herhangi bir sorun yaşamadık. Aksine çok sevindiler. O tasarım dilini oluşturmamızda büyük bir etken oldu. Bu anlamda rahatlık yani.
Güzel. Ben de aynı zamanda sizin de bu stili sevdiğinizi düşünüyorum yani.
Evet, blog yazıma da bunu eklemeyi düşünüyorum. <laughs> Japandi.
Evet, bunu tasarıma girerken keyif aldığınızı biliyorum yani Japandi stilinden direkt ama müşterimizin de en azından böyle istemesi projede bence çok güzel bir şekilde örtüştüğünü düşünüyorum iç mimari alanda. Peki bu stili direkt bütün odalara yansıtabildik mi yoksa belli mahalleler üzerinde mi kurgulayabildik?
Öyle, bütçemiz bir anlamda kısıtlı olduğu için ya zaten bu stilin temelinde dediğim gibi rahatlık, aynı zamanda göze batmayan minimalizm yaşam söz konusu. Aslında bunu kendi eşyalarıyla koyduğumuz tefrişlerle de yeri geliyor, yapıyoruz. Hatta günlük yaşamımızda hepimiz bunu hayatımıza entegre ediyoruz. Ama şu an bunun farkında değiliz bence. Biz bu tasarımı biraz daha renk ve tonlamalar olarak salon kısımlarında özellikle vurgulamak istedik. Bir de yaşam odalarında, yatak odalarında vurgulamayı amaçladık. Oralarda bu izleri daha çok görebiliriz aslında.
Ama dediğim gibi gönül isterdi ki her yerde olsun. Yine de bütüncül olarak bu stil anlamında bakıyorsak eğer evin her yerinde bu stilin izleri vardır diyebilirim. Dediğim gibi yine kendi yaşamımızda da zaten bu stili yapıyoruz aslında hiç hepimiz fark etmeden. İlla ki orada da oldu.
Ama bu stilin ben yine de dediğim gibi mimariyle ve zaten peyzaj tasarımıyla beraber örtüştüğünü düşünüyorum yani. Sıla Hanım'dan iç mekanda en beğendiği veya tasarımı yaparken en çok keyif aldığı yeri sorduk. Peyzaj mimar arkadaşımız ve mimar arkadaşımıza da aynı şeyleri sormak istiyorum. Sultanım, sizlerin projede en zorlandığınız ve en keyif aldığınız alan neydi tasarım yaparken?
Aslında tasarıma başlarken müşterimiz bizden alt katta yüksek ve işte beşik çatıyı orada görmek istemişti. Ama metrekarelerimiz biraz sınırlı olduğu için biz bunu üst katta yapmayı önerdik. Onlar da bu duruma çok sevindiler. Ben de üst kattaki Sıla Hanım da bahsettiği gibi salon tasarımındaki beşik çatının vurgulanmasını ve bu çatının da cepheden görünür hale gelmesini, pencereleriyle birlikte tasarımın desteklenmesini çok sevdim. Bu şekilde.
Güzel. Orada bahsettiğiniz gibi çatının aslında yapısıyla beraber de aslında çok fazla istişare edip en uygun olanını projeye yansıtmaya çalıştık çatının ana yapısıyla alakalı. Şeyma Hanım, sizlerin tasarımı yaparken en çok keyif aldığınız ve zorlandığınız alan?
Aslında zorlandığım çok fazla bir an olmadı. Yani gördüğünüz gibi zaten yalın bir peyzaj ve müşterimiz de isteklerini oldukça net bir şekilde iletmişti. O yüzden çok rahat ilerleyen bir proje oldu. Yalnızca en sevdiğim alan defalarca bitkiselini değiştirdiğim giriş alanı aslında. Orada biraz isteklere çok fazla yönlenmiştim ama daha sonra biraz orada kendime bıraktım bu işi. Çünkü hem iklimi dolayısıyla hem de girişi görkemli bir hale getirmesi için oradaki bitkiseli biraz değiştirdim. Ya gerek oya ağaçlarının işte gövdesinin güzelliği, işte onun dışında doğal formlarda bırakmış olduğum taflanlar vesaire orada oldukça girişi tanımladığını düşünüyorum. Aynı zamanda otoparkı da sınırlayan bitkisellerle birlikte uyumlu olduğunu düşünüyorum. En keyif aldığım alan giriş noktası oldu. Zaten animasyonlarımda da en çok onları göreceksiniz.
Tasarımını yapmış olduğumuz İstanbul Çatalca projemiz hakkında mimarlarla beraber sohbetini gerçekleştirmiş olduk. Sizler de açıklamalardaki linklerden projenin detaylarına ulaşabilir ve yorumlar kısmından bize düşüncelerinizi aktarabilirsiniz. Bir sonraki tasarım özel programlarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Size de sorayım ki en sevdiğiniz yer neresi? <laughs>
<laughs> Tamam, kıskanmayın. <laughs> Çünkü sizin gözünüzdeki renk farklı zaten.
Türker Bey yapmayın.